Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kargolarım var. Göndermeden önce onları çekmek istiyorum. Alan arkadaşlara resim attım ama yine de videoda da görsünler. Böyle bir set yapmıştım arkadaşlar. 2 ya da 3 video önce tek tek ayrıntılı göstermiştim. 60 küsür tür, 70'e yakın türüm vardı. 500 TL demiştim. Böyle çok sıkışık bir şekilde diktim. Mecburen tek tek uğraşamadım bunlarla da. Şöyle hem göstereyim. Sadece bugüne özel arkadaşlar. Bakın pembeleşecek bu da. Bunu da 400'e indiriyorum. Sadece ama bugüne özel. Yoksa saksılayacağım zaten. Yeniden saksılarına dikeceğim bunları da. Çok çok güzel türler var arkadaşlar. 400 liradan kaçırmayın. Yani o kadar sıkışık diktim ki inanın hani içindekiler çok da belli de olamıyor. Şöyle bir ayrıntılı göstermeye çalışayım. 400 liradan arkadaşlar dedim. 60 küsür tür var. 70'e yakın. Renk almadılar. Şu bile koydum. Pendens miydi bu? Pendens değil mi? Çiçekleri çok güzel olan. Bu şekilde bir parça vardı. Şöyle ikili. Ondan da koydum. Yani çok fazla da içerisinde özel türüm de var. Şu o suyona benziyor. Tamamıyla bordo renk alıyor arkadaşlar. Harika bir tür bu da. Şöyle genel anlamda çekeyim. Daha diyorum ya aralarda falan da var. O kadar sıkışık diktim ki bunları mecburen. Ve şurada da kocaman zaten suyon var arkadaşlar. Bakın harika duruyor. Çok büyük bu suyonda. Şöyle tüm bebekli bakın. Aynı türüm var. Karanlık gösteriyor arada. Bu set arkadaşlar bugün özel 400 liradan satışta. Şurada bir krasula türüm var, söyleyemedim. Bu da bordo renginde çok güzel bir tür. Arkadaşlar bir de şöyle bir türüm var. Cimino Tango mu öyle bir şey. Tamamıyla bu da bordo renk alıyor. Harika bir rengi oluyor. Bunun renklenmiş halini şeye koyacağım. Videonun kapak resmi yapacağım. İsterseniz bu da bakın böyle kocaman 100 liradan satışta. Şöyle bakın köklenmeye de başladı. Bu var. Şu var. Yine dediğim gibi kocaman 100 liradan satışta. Şöyle. Bu da köklenmeye başlamış. Bunları bu şekilde koymuştum.
Şu var. 100 TL'den satışta. Buralarından ya bebek gelecek. Şöyle bebek muhtemelen arkadaşlar. Bu da 100 TL'den satışta, bakın. Çok çok büyük bu. Çelik olarak bunda henüz köklenme yok ama çok çabuk köklenecektir. Bir de bunlar var satışta. İsterseniz 3 adet sadece. Evet, şu milliden başlayalım arkadaşlar. Göndereceğim kargolarda. Şu İbrahim Yıldız'a gidecek bu millim. Tatlay fidesi. Bu tamamıyla köklendi. Bakın yaprak da çıkarmaya başladı. Bu daha önce almıştım. Bunu kendime ayırmıştım. O yüzden şimdi gönderimini yapabiliyorum. Böyle ayrıca bu milli fidelerim var arkadaşlar. İthal olanlar. Ön sipariş alıyorum. Bayramdan sonraya göndereceğim. İnşallah Allah kısmet ederse. Ayrıca yine satışta olan birçok millim var. Bunları çok ayrıntılı çekmedim. Bunlara sıra <laughs> gelmedi henüz. Şimdi şöyle kargolarımızdan başlayalım. Bu kargomuz Salih Hanım'a gidecek. Tüm özel türlerden aldı. Harika türler aldı. Bakar mısınız? Primadonna Variegata. Kocaman. Renk falan muhteşem bunun. O kadar büyük ki arkadaşlar. Böyle. Şurada bir flamingo variegata. Arkadaşlar bu özellerimi hep aldığım fiyatlardan <clears throat> pardon, tekrar satışa koydum. Tüm sukulentlerimde zararına satışlarım var. Kaçırmayın. İnanın bu fiyatlara bulamazsınız. Mümkün değil. Şöyle bakın, o kadar büyük bir tür. Bunlar İthallerden gelenler. Açıldığı zaman çok daha harika bir tür oluyor. Bu çok güzel, muhteşem bir tür arkadaşlar. Şöyle dev gibi kocaman. Şöyle Diamond State vardı. Bir tanesini satmıştım aslında ama maalesef onda da kök çürümesi varmış. Gövdede çürüklük varmış. Sökerken onu fark ettim. Öbürü de Salih Hanım istemişti. Sabah onu da söktüm. Ona kısmetmiş. Bir iki böyle güneş yanıkları olmuştu ama hani ortadan gelenler şu şekilde çok çok güzel. Renk de öylesine. Kendini zaten toparlayacaktır. Yani şu yapraklar çok önemli değil. Şöyle bir tane Hanaika'da variegata var. Bakın güzelliğine. O kadar güzel ki renk arkadaşlar. Muhteşem bir tür bu da.
Yine şöyle bir kıvırcık türüm var. Bu da böyle bir kendini kapattı. Çok susuzlardı. Henüz tabii ki sulamadan söktüm Salih Hanım'a da. Sulayınca tekrar açılacaktır. Ve şunları da sökünce gördüm. Bakar mısınız? Böyle de bebekleri geliyormuş. Çok güzel. Bir tane de böyle Beyoncé Variegata aldı Salih Hanımcığım. Tüm özel türlerimden göndereceğim onlara, ona. Çok güzel böyle türlerden. Kusura bakmayın gürültü için. Şöyle en sevdiklerim benim de. Şu şekilde en sevdiğim türler. Salih Hanımcığım güzel günlerde büyüt inşallah. Sağlıklı da gelsinler. Şöyle ufak tefek de hediyeler koydum. Şu şekilde Vera. Şöyle bir Ghost'u koydum. Pikrus koydum. Bir tane şu bordo oluyor. Saksılarda çok güzel oluyor. Bundan var. Şu da çok böyle yine susuz kalmış saksılarda bir su terapisi yaparsanız kökleri güzel. Çok güzel olacaktır. Şöyle ufak tefek Pikrus, Ghosty ve şöyle bir sevda ağacı koydum kendisine. Elinde var mıydı bilmiyorum ama güle güle büyütsün Salih Hanım da. Şöyle Seyhun Hanım'ın siparişleri var. Burada da arkadaşlar bir hayli Seyhun Hanımcığım da aldı. Çok da güzel türler aldı. Yine özellerden. Tepsi dolu ama nasıl başlayalım? Şöyle bakar mısınız? Kocaman bir kız. Çok çok güzel. Bu harika bir tür. Bunu çok seviyordum. Renk de bordo olacak galiba bu da. Şöyle de bakın gövdeye. O kadar kalın bir gövdesi var. Şöyle uzaktan <laughs> çekeyim. Çok büyük çünkü. Bunu nereye koyacağız? Şöyle tepsi dışına koyayım. Yine şöyle bir aynıyum. Bakın. Anaç gövde. Şu böyle bir miniklerden minik bir de kökü var. Yine şurada marron var arkadaşlar. Dev gibi. O kadar uygun fiyata da verdim ki. Nasıl kaçırdınız bilmiyorum. Allah'tan Seyhun Hanım gördü. Bu fiyata çünkü mümkün değil. Yani küçücük şeylerini o fiyata veriyorlar. Bakın. Çok çok güzel, dev gibi bir marron. Renk zaten daha da güzel oluyor marronun. Şöyle bir yine aynı. Bunun renk daha da kızardı. Çok güzel oldu bu. Şöyle bu da minikti aslında. Başka saksıya almıştım. Şöyle bir Ghost Liver var. Bu kaz ciğeri deniyor arkadaşlar. Bu da köklendi böyle.
Şöyle bir Dusty Rose küçük. Yine şöyle bir türüm vardı İtalyalardan gelen. Bu da harika. Çok güzel. Çok da güzel renk alıyor bu da. Şöyle bir minik. Galiba bu Purple Delight Variegata. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle piribal var. Böyle anaç gövde, kocaman. Tamamıyla bordo renginde arkadaşlar. Çok koyu bir bordo bu. Şu şekilde rezi. Bakın her yerinden böyle pıtır pıtır, yakında bir saksıyı doldurur bu. Şöyle bir Hanaika da var. Hanaika da benim çok sevdiğim türlerden. Şöyle. Bu şekilde bu da böyle anaç. <clears throat> Şurada Juliana var. Bordo renk alıyor arkadaşlar. Juliana'yı kaçırmayın. 50 liradan koydum. Çok uygun fiyatlardan. Böyle kocaman da hani bordo renk alıyor. Harika oluyor o da. Şöyle bir yine büyük opalina var. Bu da renklenince opalinayı biliyorsunuz. Çok daha güzelleşiyor renk aldığında. Şöyle bir Painted Freeze var. Bunlar susuzluktan böyle toparlanmışlardı. Ama dediğim gibi hani sulayınca bu da kocaman aslında. Painted Freeze de çok güzel. Şöyle bir madibası var. Şöyle bir yine kocaman bir türü var. Bakın o kadar büyük ki bu da. Ve çok güzel. Renkine bakın. Harika bir tür. Şu şekilde çok da büyük. Yine şöyle bir türümüz var. Bordo renginde bu da. Bu da çok güzel. Büyük. Şöyle bir suyon verigata var. Bir tek bu küçük oldu. Mecburen böyle çelik şeklinde gönderiyorum Seyhun Hanımcığım. Odaklamadı. Ama fiyatta ona göre çok uygun tuttum. Bu şekilde yine Seyhun Hanım'a da hediyelerim var. Şurada şöyle koydum. Douglas Pikruz var. Ondan sonra şöyle bir küçük tütübans var.
Şöyle beralardan koydum. Ghost'i koydum. Ay, türünü düşüreceğim güzel kızı. Şöyle birçok tür var. Şu Hot Pink galiba. Bunlardan koydum bir hayli. Şöyle hediyelerde koydum kendisine. Güzel günlerde büyütsün inşallah. Sağlıkla gelsin Seyhan Hanımcığım. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir Pollux variegatan var. Bakar mısınız güzelliğe? O kadar büyüdü ki. Şu da çift kafa oluyor böyle. Şu şekilde saksıyı doldurdu. Geldiğinde tabii daha küçüktü. Güzelliğe bakar mısınız? Şöyle çekeyim bir. Şurada Blue Surprise variegata var arkadaşlar. Tamamıyla bu da pembe oluyor. Çok güzel bir tür özellerden. 200 liradan satışta. Red Light var bordo renginde. Çok güzel bir tür ve çok fazla bebek veriyor. 200 liradan satışta. Şöyle bir Hanaika'da var. 400 liradan satışta. Şöyle Primadonna'm var burada da. Bu şekilde arkadaşlar daha önceki bundan galiba bir önceki videomda da izlerseniz yine satışta olan birçok türüm var. Kaçırmayın. İnanın çok uygun fiyatlara koydum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.